Gece rahat bir şekilde uyuyoruz, gündüz rahat bir şekilde uyanıyoruz.
Etraftan bizleri tanıyan herkes de ne kadar hızlı ilerliyor maşallah dediler.
Devletimiz olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Hibe kredi yani biz yaptıramazdık kendi imkanlarımızla. 6 ayda bitireceğim dedi. Allah razı olsun 5 ayda teslim etti bize. Devletimiz hiç buradan gitmedi ki. Hala eli Kahramanmaraş'ın üzerinde.
Yerinde dönüşüm olup
Aynı kat, aynı bina, aynı cephe olaraktan bize teslim edildi.
aynı yerimizde tekrar burada olmamız beni çok daha mutlu etti.
Murat Kurum Bakanımızın bir sözü var. Devletle millet el ele olduğu sürece bu devlet yıkılmaz. Her şey yapılır, her şey yerinde olur. O her zaman aklımızda yani.